Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, saatiniz yerindedir değerli takipçilerim. Bizleri de soracak olursanız canlar. Bugün Hatice yenge gelmiş, kayınvalidem, Ayşe görümcem gelmiş, çoluk çocuk gelmiş. Biraz orada oturduk, çay içtik. Video da çekmedim arkadaşlar. Kahvaltısını aman yemek sinisi ortadaydı. Ondan sonra Hatice yengenin de gözü yemedi arkadaşlar eve gitmeyi. Ben seni götüreyim gideyim dedim canlar. Ondan sonra bir de bana kabak verdi arkadaşlar. Pişirdi çoluğuna çocuğuna yedi. Allah razı olsun. Ben de hemen geldim canlar. Şöyle temizleyeyim güzel canes. Şekerine ıslatayım. Yarın sabahına kalkınca sobamızı yakınca da pişiririm. Bayağı da canım istiyordu arkadaşlar. Benim de bu sene bal kabağım yok. Her sene alıyordum. Bu sene de almadım. Duran. Duran. Bir gel bir tanem.
Geliyor.
Bana içeriden bir tane tırtıklı bıçaktan getir. Sıkıp durma oğlum ya. Niye sıkıp duruyorsun?
Tırtıklı bıçak mı?
Onda Hatice yengeye bıraktım arkadaşlar.
Tırtıklı bıçak mı?
He. Ondan sonra bir zobanın kovalarını doldurdum.
Şu olur mu?
Olur. Ramazan buranınkini doldurdu. Ben de çocuk odasını doldurdum. Kapımız dört, lambamızı da söndür. Lambamızı söndür de boşa yanmasın. Kapımız dört. Şu kapımız dört çıkarken soğuk oluyor.
Okey.
Bir. Bununla keseyim, bununla da soğuyum arkadaşlar. Kapımızı ört annem, soğuk gel vuruyor. Onda iki tane bir de Allah razı olsun. Hatice yenge kim diye soracak olursanız arkadaşlar, bu evini aldığımız Kıymet'in annesi. Bilenler bilir. Bakalım bunu yiyelim, bir gönlümüz geçsin. Aslında Ayşe görümcem de dediydi arkadaşlar, birinde yedin diye unuttu. Ramazan pek sever bal kabağını. Şiitmesi de kolay oluyor soyulması. Herhalde tazeymiş. Bazıları var arkadaşlar böyle nasıl diyeyim sizlere, çatır çatır kabuğu atıyor kendine.
Sabahla kalktık arkadaşlar, bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra Şahin Duran Ramazan çarşıya gitti. Benim de biliyorsunuz iğnem vardı ve gittim iğnemi vurundum geldim. Ondan sonra Ayşe mesaj yazmış. Annemgil de sen de geldi. Gari gittik, bir iki bardak çay içtim arkadaşlar. Hatice yengeye götürdüm gittim. Geldik biz ona kovası doldurduk. Akşam oldu, bir iş yok. Bir yediğin bir yuduğun. Şurada da tam olmamış bence. İlken şişitmiş toplamış herhalde Hatice yenge. Ben pek severim arkadaşlar bal kabağını. Böyle mesela akşam oldu çay may hazırladım mı? Yiyecek bir şeyim hazırlıyorum masaya. Ramazan'dan oturuyor yiyor. Şunları da şu yanına şey diyeyim, çekeyim. Tavukların önüne atayım, ibiklesinler. Nasıl çekirdeği varmış bunun da maşallah içinde. Kıymetgil'in de motoru vardı arkadaşlar. Onların da tekerleği bozulmuş. Abisi de yaptırmaya götürmüş gitmiş. Yayan gelmişler. Tavukların önüne atayım. Tavuklar bunu olduğu gibi ibiklerler. Daha dişlerinin ibiğini de kırarlar ibikleyeceğim diye kabağını. <laughs> Yarından misafir geleceğimiş arkadaşlar Hatice yengeye. Sen de buyur gel dedi ya. Bakalım bir yarın bir olsun da.
Aslında arkadaşlar bahçe ekiyor. Annemgilin bahçesinin altına assak bak orada iyi bal kabağı da olur. Bir sene vardı. Bu sene hiç ekmedik. Geçen sene vardı arkadaşlar. Annem herhalde unuttu ekmeği. Da seneye çekirdeğin tohumunu alalım da. Şimdi mesela arkadaşlar şu çekirdeğin tohumunu alayım. Ondan sonra seneye oraya dalların arasına atayım. Suyunu oradan alır. Şöyle bir yandan da doğrayayım arkadaşlar. Geçen dolaba attıydım ya, aman geçen demesim arkadaşlar. Ya dolapta varmış. Çıkardım arkadaşlar böyle yapayım diye. Allah'tan suyunu vermedi, şekerini, yani ne diyeyim sana, şerbetini çıkarmadı. O da iyi olmamış. Yemedik. Kimisi de bunu fırında yapıyor. Ben şekeri ıslatırım arkadaşlar. Zobanın üstünde de kaynatırım. Böyle nasıl iyi olur. Sizler ne yaptınız? Nerelere gittiniz değerli takipçileri? Bugün hava pek güneşliydi. İyiydi burada. Pazardı bir de. Biz pazara neyim çıkmadık. Kulaş pazarından aldıklarımız da duruyordu arkadaşlar. Ramazan alınacak var mı diye sordu. Ben de yok dedim, pazara gitmesin. Her şey var. Bir gitmiş mantar toplamış gelmiş Gülağaç'tan. Şahin'le.
Bir dışarıda odamızın kapısını düzene soktu arkadaşlar. Altında açıklık vardı. Bayağı evvel gün temizledim ya orayı. Kendi kendime huylandım, şüphelendim. Fare neyim olur diye. Ondan sonra ekmeğimi ortada masadaydı biliyorsunuz. Büyük masayı boşalttım. Büyük masanın üstüne tekrar ekmeğimi yerleştirdim. Yani buradan da dışarıya atardık neredeyse görmeseydim. Keşke şunu kesmeseydim. Bu bayağı olur. Bunu da temizleyeyim arkadaşlar. Şu poşetleyeyim, kaldırayım. Birkaç gün sonra da bunu yaparız. Nasıl iyi sarıymış arkadaşlar, görüyor musunuz içini? Annem sever. Bolcanız yapayım da. Birazını kayınvalideme vereyim. Birazını da anneme göndereyim arkadaşlar. Yesinler. İkisi de yaşlı. Annem pek sever bunu. Geri vazgeçtim. Hepsini yapacağım. Mustafa kaynım var. Ondan sonra kayınvalidem var. Yesinler.
Belki misafir gelir. Nasip olacak ya arkadaşlar. Hep beraber bir şeyler yapılıyor işte. Kışın misafirlik olması güzel oluyor. Yazın millet işe gidiyor, misafirlik yapamıyor. Ne kadar da kabuk çıkıyor bundan içiyle beraber. İlk defa bu kadar kolayca bir kabak hazırlayabildim arkadaşlar. Bal kabağı. Bazen gücüm gitmiyordu, Ramazan'a temizletiyordum. O kadar sert kabuğu oluyor arkadaşlar. Çok şükür temizledim arkadaşlar.
Buna 1 kilodan fazla şeker gider arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kabağımızı da temizledim. İçini dışını doğradım kup kup. Buna birazdan bir şeker atayım arkadaşlar. Burayı toplayayım. Ondan sonracığıma biraz şurada işlerim var. Onları bir halledeyim. Bu çekirdekler arkadaşlar yalnız çiğ. Evet değerli takipçilerim, şöyle güzelce balkabağımızı da doğradım. Şimdi bunun üzerine bir şeker getireyim. Zobanın üstünde dursun. Yavaş kaçıracağız. Şöyle. Evet canlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi şekerimizi de ilave edelim. Bol canez, şerbetli canez olur. Yeterli. Fazla da çok atarsak şeker hastalığına yakaladır bize. Şöyle canlar, görmüş olduğunuz gibi kabağımız tamamdır. Şöyle değerli takipçilerim, görmüş olduğunuz gibi Ramazan mantar almış gelmiş ama toplamış gelmiş. Bunları da temizleyip biraz sonra pişiririk. Evet canlar, şöyle biraz güzelliği, doğayı çekeyim dedim sizlere. Bugün şöyle iki çuval kerme çıkarmışlar. Durangil'in odasına tezek yakacağım arkadaşlar. Kömür koyuyorum. Bir kürek koyuyorum arkadaşlar. Evin içi ısındı mı kapıyı peceye dayıyorlar. O yüzden onların odasına kömür telef etmeyeceğim.
Kömürü kendi odamıza koyuyoruz. Çünkü bizim hem mutfak hem oturma odası soğuk olduğu için, yani mutfaktan soğuk geliyor sadece, biliyorsunuz neden olduğunu da sadece siz. O yüzden onların odasında kömür olmayacak artık. İyice şöyle çatayaz olmayınca, soğuklar çökmeyince şu anda evde kermeye çeksinler gelsinler arkadaşlar, onu yaksınlar. Doldururum kovalarına, onu yakarlar. Şöyle biz motorları yine çıkardık görmüş olduğunuz gibi. Ondan sonra arabayı kaldırdıydık arkadaşlar. Arabamız da çıkardı Şahin. Sağ olsun. Yayan gezemiyorlar fazla. Bugün de böyle oldu değerli takipçilerim videomuz. Kusura bakmayın. Fazla içerik yok. Yani kabağım vardı. Kabak doğrayayım dedim. Hem video çekeyim dedim. Hem sohbet yapalım dedim değerli takipçilerimle. Hani bir yere gitmeyince, bir şey yapmayınca evde de yemeğimiz zaten var. Dünden kalma köftemiz var. Ramazan mantar toplamış gelmiş. Şimdi onu temizleyeceğim arkadaşlar. Pişirsin. Nasıl pişirirse fırına mı sürer, öyle mi pişer bilmem. O var. Ramazan Usta da geliyor zaten görmüş olduğunuz gibi. Aradı açamadıydım.
Varsa oraya bağlamış.
Bir sürü bir sürü enikler de adamın arkasından kopuyor. <coughs>
Geçen de biri zor çıktı.
<laughs> Şuna bak, kediye ne var? Tokluğu bir vallaha. Bir selam ver de öyle gir. Kapatacaktım zaten. Merhaba de öyle geç.
Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Biz de avara avara dolaşıyor, iş güç yok.
Kış günü ne iş olacak? İyi tamam. Bu kadar yeter. Utandı. <laughs> Neyse değerli takipçilerimiz. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Herkeslere hayırlı akşamlar. Kendinize, sağlığınıza çok çok dikkat edin. Rabbime emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.